Sevgili öğrencilerim, bugünkü dersimizde karışımlar ünitesinin homojen karışımlar kısmına geçiyoruz. Fiziksel özellikleri her yerde, her tarafında aynı olan homojen karışımlara çözelti denir. Çözelti iki kısımdan oluşur. Çözücü ve çözünen olmak üzere. Burada çözgen yani dağıtan maddeye çözücü diyoruz. Değerli öğrencilerim şu. Dağılan maddeye ise çözünen diyoruz. Şimdi çözelti çeşitlerine örneklere bakalım. Çözücüsü gaz, çözüneni gaz olan çözeltilere örnek olarak hava diyebiliriz. Gaz içerisinde sıvı çözünmüşse nemli hava veya azotta su diye söyleyebiliriz. N2 H2O karışımı şeklinde. Gazda katıya örnek azotta kurşun, N2'de Pb çözünmesi olarak düşünelim. Çözünmesi. Sonra sıvıda gaz örneğimiz en güzel örnek gazoz olarak söyleyebiliriz. Tabi bu H2O'da CO2'nin çözünmesi demek. Bunun sonucunda da karbonik asit oluşuyor. Sıvıda sıvı örneğimiz su içerisinde alkol. Alkol çözünmesi. Sıvıda katı su içerisinde şeker, tuz, tuzların hepsi olur, şeker olur, asitler, bazlar olur. Evet. Katı içerisinde gaz çözünmesine palladyumda hidrojen veya platinde hidrojen çözülmesi olarak örnek verebiliriz. Katı içinde sıvı, buna amalgamlar diyoruz. Amalgamlar. Bu nedir? Diş dolgusudur. AG'de Hg veya Cu'da Hg diyebiliriz. AG'de Hg yani gümüşte civa beyaz diş dolgusudur. Bakırda civa ise siyah diş dolgusudur. Gümüşte civa pahalıya mal edilir. Bakırda civa ucuza mal edilir. Gümüşte civa estetiktir. Bakırda civa biraz çirkin görünebilir dişlerde. Gümüşte civa bakırda civaya göre biraz daha az dayanabilir. Bakırda civa daha dayanıklıdır diye söyleniyor. Evet. Katıda katı çözünerek hazırlanmış çözeltiye örnek tabii ki alaşımları örnek verebiliriz.
Mesela evimizdeki çelik tencere, çelik çaydanlık, işte diyelim ki krom nikel alaşımını buraya örnek verebiliriz. Evet, şimdi bir de örneğimize bakalım. Aşağıdakilerden hangisi karşısında verilen çözücüde az çözünür diye sormuş. Tabi buradaki çözüm cümlemiz nedir? Benzer benzeri daha iyi çözer. Bu cümleye göre bakacağız. O zaman bu maddelerin polarlığına, apolarlığına bakacağız. NaCl burada polardır. Yemek tuzu iki atomdan oluşmuş. Glikoz bu da polardır. Polialkoller, alkollerin hepsi polardır. Amonyak bu da polardır. Merkez atom üzerinde bağ yapmamış değerli elektron çifti olduğu için bu moleküle polar diyoruz. Etil alkol, onu da az önce söyledik zaten, polardır. Alkollerin hepsi polar oluyor. İyot apolardır. Yani aynı cins atomlardan meydana gelmiş moleküller olarak söylersek I2, O2, F2, Cl2 bunların hepsi apolar olur. Suyun polar olduğunu çok iyi bileceğiz. Üçünde de polar diye şöyle yazalım. Gelelim karbon tetraklorüre. Karbon tetraklorür apolardır sevgili öğrencilerim. Bunları yazdıktan sonra bakıyoruz. Benzer benzer olanların dışında kalan D şıkkı. Yani A'da polar polar, B'de polar polar, C'de polar polar, E'de apolar apolar. D'de polar apolar karışımı verilmiş. Polar apolar karışımı birbiri içerisinde çok az çözünür değerli öğrencilerim. Cevabımız D seçeneğindeki gibi olur. Sıradaki örneğimizde karbon tetraklorür su moleküllerinin verilen çözücülerde çözünüp çözünmeyeceğini, çözünüyorsa etkileşim türünü belirtiniz diye sormuş. Şimdi burada değerli öğrencilerim bir bakalım. Karbon tetraklorürün apolar olduğunu üzerine bir not alalım. Suyun da polar olduğunu üzerine not alalım. HF burada nedir? Polardır. Amonyak polardır. Hidrojen apolardır. Bor hidrür apolardır. Bunları not aldıktan sonra işimiz kolay. Şimdi HF CCl'de çözünür mü? Çözünmez. Niçin? Bunu yazalım önce. Çünkü HF polar, CCl4 apolar. Benzer benzeri daha iyi çözer. Aynı şekilde NH3 de apolar olan CCl4'te çözünmez.
Hidrojen apolardır, CCl4 de apolardır. İkisi de apolar olduğu için çözünür. Hangi etkileşim türü vardır? Tabii ki sadece London kuvvetleri vardır. Bu hidrojenle karbon tetraklorür moleküller arasında. Yani apolar moleküller arasında sadece London kuvvetleri bulunur. Bor hidrürde de aynı şey geçerli. İkisi de apolar olduğu için çözünür. Yani bor hidrürle karbon tetraklorür apolar olduğu için çözünür. Buradaki etkileşimde gene London kuvvetleridir. Gelelim suya. HF polar, su polar çözünür. Peki hangi etkileşimler görülür burada? En etkili olan etkileşim hidrojen bağıdır. Nereden anladık? Fon grubumuz vardı. FON. Bakınız burada HF'de F var. H2O'da da O var. F ve O var. Fon grubu bulunan bileşiklerin moleküller arasında hidrojen bağı bulunur. Hidrojen bağı varsa dipol dipol de vardır. Dipol dipol etkileşimler de vardır. Hatta London kuvvetleri tüm tanecikler arasında vardır sevgili öğrencilerim. Gelelim amonyağa. Amonyak polardır, su polardır. İkisi de polar olduğu için çözünür diyoruz. Aynı şey burada da geçerli. Bakınız fon grubundan azot var burada da NH3'teki ve sudaki oksijen var. Şöyle işaretleyelim. Dolayısıyla burada da gene hidrojen bağı vardır. Hidrojen bağı bulunan moleküller birbiri içerisinde çok yüksek miktarlarda çözünürler. Aynı zamanda dipol dipol etkileşim de var. Aynı zamanda tabii ki London kuvvetleri de var. London kuvvetleri tüm tanecikler arasında görülür. Ancak apolar moleküller arasında sadece London görülür diyebiliriz. Evet. Gelelim hidrojene. Hidrojen apolar, su polar olduğu için çözünmez diyoruz. Çözünmez. Bor hidrür de apolar, su polar. Bu da gene çözünmez diyoruz. Evet sevgili öğrencilerim, bu tür videolarımızın devamı için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız.